Halı üzerine Sayın Bakanımız Murat Kurum'un resmini yaptım. 1.20'ye 1.80 boyutunda halı çalışmamız. Önceden kara kalem ve renkli kağıt üzerine portre çizimleri yapıyordum. Yaklaşık 4-5 aydır da halı üzerine akrilik ve guaj boya ve sprey boyalarla sentezleyerek portre çalışmaları yapmaya başladım. İlk önce padişahlarımızın resmini yaptım. Şu anda Kahramanmaraş'tan Sayın Murat Kurum'un resmini istediler. Kendisine hediye edilecek bu çalışmamız. Biz de bu çalışmamızı sağlam bir şekilde paketledik ve PTT Kargo ile inşallah göndereceğiz. Murat Bey'e de hediye edilecek kendisine.
Tamamıyla el çizimi olduğu için çok hata kaldıran bir çalışma olmuyor açıkçası ve kağıt gibi bir materyalde olmadığı için geri dönüşü zor olabiliyor. O yüzden çok pür dikkat çalışmamız gerekiyor. İnce noktalar, küçük detaylar her zaman benzerliği etkilediği için bunlar gerçekten bizi zorlayan noktalar ama deneyimimiz sayesinde bunların da üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Bu eseri de aynı şekilde yine siparişimizi oluşturduk ve çalışabileceğimiz en net fotoğrafını araştırdık bakanımızın. Onun üzerinden sürecimizi başlattık ve birçok teknik kullanarak genelde akrilik boyalar üzerine bir boyama tarzıyla çalıştık. Tamamıyla el emeği ikimiz olarak yaptık, bitirdik, sonuçlandırdık.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Murat Bey.
Sayın Bakanımızın halıyı Karasu PTT'den kabul etmenin mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Bugün buradan bu portremizi kabul ederek sevkini sağlayacağız. Şu anda gönderiniz emin ellerde.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Murat Bey'in çizimi. İnşallah sağ salim gönderebiliriz.
Şu andan itibaren gönderiniz emin ellerde.
Hiç şüphemiz yok zaten o konuda.